Bak Erdem burada neler varmış bak. Büyük sürprizler varmış. Neli bunlar? Hello Kitty'li.
Ayıdın mı?
Ha?
Ayıdın mı?
Yok almayalım. Onlardan bir şey çıkmıyor ya.
Baba.
Bak burada da senin evdeki oyuncaklardan varmış bak. Aynısı bak.
Sen, sen kendim yapsana.
Aa maske. <laughs> Çok güzelmiş.
Topu.
Başka neler var?
Aa bak. Ama bunlar yeşil.
Evet. Başka?
Bak. Bak.
Bak burada fil, fil de varmış. Bak.
Bir.
Aa, hareket ediyor. Bu çok güzelmiş Erdem. Gel başka neler varmış bakalım.
Bak onun soyadı da ya.
Ağzını açıp kapatıyor. Tamam onu da koy. Hadi gidelim mi artık? Kırtasiyeye gidiyoruz. Hadi.